Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yazmaları göstereceğim. Yazma modelleri büyük yazmanın. Bunu ben yaptım. Üst içi tıktır, etrafı iğnedir. İğneyle geçi. Yazmasının rengi böyledir. Eski yazmalardı. Ben hepsini en az olanı 10 senedir yapmışım. Bu da aynı modeldir. İki kızımdır. Her birisine aynı modelden yaptım. Aynı. Ütülememişim bunu. İçi tıktır, etrafı iğneyle geçi. Ama ağırdır. Yazmasının rengi böyledir. Yeni simli yazmalar çıkmıştı. Simli iptir, yazmadır. Bu da iğnedir. Önce bunlara şakışuka dediler modeli. Her bir kızıma bir tane yaptım. İğnedir. Aynı model, aynı renk. Bu da kurdeledir. Kurdeleri yaptı. İğneyle yapıştı. Bu da çilektir. Abi hafif örnekleri tık iğne ben biliyorum. Ben yaptım. Yapıştırdım. Bu da aynı çilektir. Ama bu tıkla yapışmış. Yazması da böyledir. Bu da kurdeledir. Hazır aldım, tıkla yapıştırdım. Ama bunları hepsini ben yapmışım. Bu da aynı çilektir ama bu rengarenktir. Bir kırmızıdır, bir liladır. Tıkla yapmışım. Yazması da böyledir. Çoktan almışım.
Bu da iğnedir. Dondurma çubuğun üstüne ipi sarıyorsun, böyle yapıyorsun. Tıkla yapıştırıyorsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma yine beklerim.